Herkese merhabalar. Ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda ilk yardımın A B C'si nedir? Bundan bahsedeceğiz. İlk yardımla ilgili belki de en fazla araştırılan ya da en fazla kafa karışıklığı yaratan konulardan bir tanesidir ilk yardımın A B C'si. Peki bu ilk yardımın A B C'si nedir? İlk yardımın A B C'sinde nelere dikkat etmemiz lazım? Bu konuyu detaylıca konuşacağız. Meslekte on üçüncü yılım ve on bir yıldır aktif olarak eğitmenlik yapmaktayım ve birçok kurumda, üniversitelerde, Sağlık Bakanlığı bünyesinde birçok eğitime katıldım. Aynı zamanda da ilk yardım eğitmeniyim. İlk yardım eğitimlerinde de sıklıkla görev almaktayım. Genellikle bana gelen en fazla sorulardan bir tanesi ilk yardımın A B C'si ile ilgili olan bazı kafa karışıklığı yaratabilecek durumlardı. Esasen ilk yardımın A B C'si basit bir konu. Bunu detaylandırarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ilk yardımın A B C'si nedir? İlk yardımın A B C'si aslında kişinin yaşamsal bulgularını kontrol ettiğimiz muayenedir. Yani biz A B C kontrolüyle hastanın hayati fonksiyonlarının yeterli olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bu noktada zaten önemli bir muayene kriteridir A B C. Herhangi bir yaralıyla karşılaştığımız anda klinik anlamda baktığımız ilk değerlendirmelerden bir tanesidir. Şimdi burada şunu da ifade etmek lazım. Ben bir hastanın A B C'sine bakmadan önce mutlaka olay yeri güvenliğini değerlendirmem gerekiyor. E tabii ki güvenlikle ilgili durumları değerlendirerek ikincil oluşabilecek problemlere karşı dikkatli olmam gerekiyor. Bizler A B C'yi değerlendirirken iki fazla değerlendiririz aslında. Birincisi A B C pozitif mi? İkincisi A B C yeterli mi? Çünkü öncelikle A B C'nin tabii ki de pozitif olması gerekiyor. Sonrasında tabii ki yeterli olması gerekiyor. Ama tabii A B C nedir? Öncelikle bunlardan bahsederek bu bahsettiğim iki fazla değerlendirmeyi tekrar edebiliriz. A B C bahsettiğim gibi hastanın yaşamsal bulgularına baktığımız değerlendirmedir. Şimdi bizim yaşamsal bulgu dediğimiz nedir? Bizim mutlaka mutlaka primer olarak, yani öncelikli olarak hayatta kalmamızı sağlayan temel yaşam fonksiyonlarımız nedir? Tabii ki de solunum ve nabızdır. İşte biz burada aslında solunum ve nabzı kontrol ediyoruz ya da solunum ve dolaşımla ilgili paternleri kontrol etmekteyiz. Öncelikle A'dan başlayalım. A, airway, yani hava yolu. Biz A'da hava yolunu kontrol ediyoruz. Yani kişinin hava yolunun açık olması gerekiyor. Ben nefes alıyorum. Bu nefes nereden gidiyor akciğerlerime? Hava yolundan gidiyor. O yüzden kişinin hava yolunun açık olması gerekiyor. Aynı zamanda da hava yolunun yeterli açıklıkta olması gerekiyor. Yani hava yolunda kısmi tıkanıklıklar ya da hava yolunu kısmen daraltabilecek, kapatabilecek durumlar da bizim için tabii ki de tehlikelidir. Peki hava yolu neden kapanabilir? Peki hava yolu neden kapanabilir? Kişinin bilinç düzeyi yeterli değildir. Bilinci kapalıdır, bayılmıştır, şoktadır, beyin kanaması geçiriyordur. Herhangi bir nedenden dolayı bilinci kapandıysa ya da bilinci yerinde Değilse düz kaslar gevşer ve kişinin dil kökü hava yolunu kapatır. O yüzden de biz hava yolunu açmak için bir manevra kullanırız. Baş geri çene yukarı manevrası. Biz baş geri çene yukarı manevrasıyla hava yolu açıklığını sağlayarak kişinin rahat bir nefes almasını sağlamaktayız. Ancak burada dikkat etmemiz gereken önemli bir husus var. Baş geri çene yukarı manevrasını yapmadan önce mutlaka ağız içini kontrol etmemiz gerekiyor. Diyelim ki kişi herhangi bir yemek yerken ya da ağzında bir takma dişi vardı işte ya da ne bileyim sakızdı, şekerdi, herhangi bir materyal varken bir nedenden dolayı bilinci kapandı ve bayıldı ya da kalbi durdu, her neyse. Ben burada ağız içini kontrol etmeden baş geri çene yukarı pozisyonunu verirsem ne olacak? O cisim direkt hava yoluna giderek açmaya çalıştığımız hava yolunu aslında kendimiz kapatabiliriz. O yüzden baş geri çene yukarı manevrası yapmadan önce mutlaka ağız içini kontrol etmem gerekiyor. Baş geri çene yukarı manevrasını yaparken erişkinlerde doksan derece, çocuk ve bebeklerde ise daha düşük derecelerde kırk beş altmış derecelerde bir pozisyon vermemiz gerekiyor. Özellikle küçük çocuklarda omuzların altına havlu, tişört gibi yükseklikler koyarak hava yolu açıklığını sağlamaya yardımcı olabiliriz. Hava yolu açıklığını sağlarken dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da hastanın travması olup olmadığıdır. Travmalı hastalarda çene itme manevrası kullanılır. Ancak profesyonel sağlık personelleri tarafından daha çok yapılması önerilmektedir. O yüzden sağlık profesyoneli olmayan ilk yardımcı belki kişinin travmasını anlamayabilir. Ekstra olarak bunu söylemek isterim. Ancak hava yolu açıklığını sağlamamız gerekmektedir. Peki ben her hastaya hava yolu açıklığını sağlayacak mıyım? Eğer ki kişinin bilinci kapalı ya da bilinç düzeyi yerinde değilse evet, bunu yapmam gerekiyor. Ancak bilinci açık, konuşan bir kişinin hava yolu açıklığı zaten vardır. Ancak yeterli midir değil midir? O tabii ki de duruma göre değişir. Bilinci açıktır. Evet, hava yolu açıktır ama kısmen açık olabilir ya da hava yolunu kapatacak alerji gibi, ödem gibi farklı durumlarda olabilir. Ancak biz bilinci kapalı ya da bilinç düzeyi yerinde olmayan hastalarda mutlaka A'da yani Airway'de, hava yolunda hava yolu açıklığını sağlamak için manevralar yapmamız gerekiyor. Nedir bu manevra? Baş geri çene yukarı manevrası. Ama bu manevrayı yaparken mutlaka ağız içini kontrol etmem gerekiyor. Manevrayı yaparken yapılan hatalardan bir tanesi de başın tam kavranmaması. Bakın iki elimizin parmağı çenede olacak. Diğer elimizin iki, üç ve dördüncü parmakları kişinin alnında olacak ve ben şu şekilde manevrayı vermem gerekiyor. Ve kişinin bilinç düzeyi yerinde olmadığı için ne yapacağım? Bırakmayacağım. Çünkü bıraktığım anda ne olacaktır? Hava yolu geri kapanacaktır. Ha ben müdahale edene kadar sürekli böyle duracak mı? Hayır, durmayacak. Birazdan zaten bahsedeceğim. Ama ilk başta bir hava yolunun açıklığını sağlayıp bunu sürdürmem gerekiyor. Niçin bunu sürdüreceğim? Çünkü ben artık B'ye geçeceğim. A'ya baktım. Hava yolu açıklığını sağladım. Sonra B'ye geçeceğim. Yani B dediğim nedir? Solunumdur. Solunumu kontrol edeceğim. Solunumunu kontrol etmem için de benim bir kişinin öncelikle hava yolu açıklığının olması gerekiyor. Çünkü hava yolu zaten kapalı birinin solunumu yoktur. Solunumunu hissedemem. O yüzden öncelikle hava yolu açıklığını sağlamam ve bunu sürdürmem lazım ki kişinin solunumu var mı yok mu bunu değerlendirebileyim.
Solunumu nasıl değerlendiriyorum? Bak, dinle, hisset manevrasıyla. Baş geri çene yukarı pozisyonuyla hava yolu açıklığını sürdürürken yüzümü hastanın ağız hizasına getirip bak, dinle, hisset yapıyorum. on saniye. Neye bakıyorum? Göğüs hareketlerine. Neyi dinliyorum? Solunum seslerini neyi hissetmeye çalışıyorum? Kişi nefes alıp verirken solunumu var mı? Bu basıncı hissetmeye çalışıyorum. Burada on saniye dinliyorum. on saniyeden daha fazla dinlememe gerek yok. Nasıl sayacağım on saniyeyi? bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on diye saymam yeterli olacaktır. Yani önce A'da, Airway'de hava yolu açıklığını sağlamam gerekiyor. Ağız içini kontrol ettim. Baş geri çene yukarı pozisyonu verdim. Sonrasında bu pozisyonu devam ettirerek bak dinle hissetle on saniye solunumu değerlendirdim. Solunumu yoksa ya da iç çekme tarzında gasping dediğimiz solunumu varsa sağlık profesyoneli olmayan ilk yardımcılar hemen temel yaşam desteğine başlamalıdır. Peki C dediğimiz nedir? C de dolaşımdır. Dolaşımda sağlık profesyonellerinin nabız kontrolü yapmasını istiyoruz. Bu erişkinlerde şah damarı dediğimiz karotis, bebeklerde brachial dediğimiz ön koldan nabız alabiliriz. Bakın burada sağlık profesyoneli olmayan ilk yardımcılar solunumu yoksa direkt temel yaşam desteğine başlaması gerekir. Ancak sağlık profesyonelleri nabız kontrolü yapabilir. Neden? Çünkü kişinin sadece solunumu durmuş olabilir. O yüzden sadece aslında solutmak yeterli olacaktır. Bir de sağlık profesyoneli olmayan ilk yardımcılar kişinin nabzının olup olmadığını anlayamayabilir. O yüzden de onlar için solunum yeterlidir. Şimdi kontrol anlamında A B C dediğimiz işte A airway, B breathing solunum, C circulation dolaşım dediğimiz durumlar bunlardır. Peki ben A B C'yi sağlamak için neler yapıyorum? Tabii ki de bahsettik. A için baş geri çene yukarı manevrası, yani hava yolunu açma manevralarını yapıyoruz. B için suni solunum, C için de tabii ki de dolaşım dediğimiz yani kalp bası yapmam gerekiyor. Peki diyelim ki hastanın solunumu nabzı varsa o zaman ne yapmam gerekiyor? Burada da işte hastanın genel durumu anlamında bilinci açıksa problemin nedeni belirlemem gerekiyor. Hastadan bilgi alarak, bilinci kapalıysa da o zaman hastanın neden bilinci kapalı bunu anlamaya, bunu algılamaya çalışmam gerekiyor. Peki A B C'yi ne kadarlık bir süre diliminde bakmam gerekiyor? Kontrol etmem gerekiyor. Ya tabii ki de ya otuz saniyelik bir süre aslında A B C'yi kontrol anlamında size yeterli olacaktır. Örneğin yerde yatan birini gördünüz. Öncelikle güvenlik önlemini aldınız. Kendinizi tanıttınız. Ben ilk yardımcıyım. Yardım etmek istiyorum. Kişinin başına geldiniz. Yetişkin biri olarak düşünelim. İyi misiniz? Beni duyuyor musunuz dediniz. Cevap vermedi. Bilinci kapalı. Hemen etraftan birilerine yüz on ikiyi arattırıyorum. Sonrasında sıkan bir giysisi varsa onu çıkartıyorum ve artık A B C'yi kontrol etmem gerekiyor. Bilinci kapalı bir insanda A B C hemen varlığı ya da yokluğu anlamında değerlendiriyorum. Bilinci açık bir insansa, yani seninle konuşuyorsa tabii ki de A B C'si pozitiftir. Yani konuşan birisi bilinci açık birinin tabii ki de hava yolu açık olacak, solunum olacak ve dolaşım olacaktır.
Bakın bunlar yeterlidir demiyorum ama olacaktır. Kişinin bilinci açıktır, aynı zamanda da bir kanaması vardır. Bu kişinin dolaşımı yeterlidir diyebilir miyim? Diyemem. Kişinin bilinci açıktır ama astım krizindedir. Solunumu yeterlidir diyebilir miyim? Diyemem. Kişinin bilinci açıktır. Alerjiden dolayı ödemi vardır boyun bölgesinde. O zaman hava yolu tam anlamıyla açıktır diyebilir miyim? Diyemem. O yüzden tabii ki de vakanın durumuna göre de bu değişecektir. Diyelim ki kişinin bilinci kapalı. Dediğimiz gibi ağız içini kontrol ettim. Herhangi bir cisim var mı? Cisim varsa gözle görebiliyorsam ve alabileceğim bir yerdeyse alıyorum. Herhangi bir cisim görmüyorsam körleme ağız içine dalış yapmıyorum. Bakın bir insanın ağzına parmağımız ya da bir cismi sokmak doğru bir müdahale değildir. Çünkü ne olacaktır? Kişi kusacaktır ve kendi kusmuyla boğulabilir. O yüzden bu tarz müdahaleleri yapmıyorum. Gözle görebileceğim bir yerdeyse o zaman alabilirim. Ama elimi körlemesine sokup kişinin ağzında herhangi bir materyali aramayacağım. Buna dikkat etmem gerekiyor. Ağız içindeki kontrolü yaptıktan sonra sonrasında baş geri çene yukarı manevrasıyla hava yolu açıklığını sağlıyorum. Sonrasında hava yolu açıklığı manevrasını sürdürerek yüzümü ağzına yaklaştırıp bak dinle hisseti on saniye yapıyorum. Eğer ki bak dinle hisset sonrasında solunumu yoksa hemen temel yaşam desteğine başlıyorum. Eğer ki biz bir sağlık profesyoneliysek aynı zamanda nabzı da kontrol etmemiz gerekiyor. A B C bize bir hastanın temel yaşam desteği ihtiyacı olup olmadığını belirleyen ve bize bunu gösteren önemli bir kriterdir. Ben bir hastanın temel yaşam desteği ihtiyacı olup olmadığını A B C ile karar veriyorum. O yüzden de A B C'nin basamaklarını dikkatli yapmam gerekiyor. Kısaca elimden geldiğince ilk yardımda A B C nedir? Bunları anlatmaya çalıştım. Ben paramedik Harun Özkan. Sonraki videolarda görüşmek üzere.